Antalya Kepez'de çalışır vaziyetteki aracında ölü gibi yatan sürücü herkesi korkuttu. Onun zehirlenmiş olabileceğinden şüphelenenler uyandırmak için her yolu denedi. Sonunda başardılar da ama bu uykucu sürücünün pek hoşuna gitmedi.
Kapıyı açmaya çalıştılar, cama vurdular, arabayı salladılar ama yetmedi. Direksiyon başında uyuyakalan sürücüyü bir türlü uyandıramadılar.
Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç.
Yol kenarına park ettiği aracı çalışır durumdayken derin uykuya dalan sürücü Kepez'de herkesi alarma geçirdi. Egzoz gazından zehirlendiğini düşünenler onu uyandırabilmek için seferber oldu.
Baktık ki içinde bayılmış, uyuyakalmış.
Ama çabaları nafileydi. Hiçbiri onu uyandıramayınca itfaiye, sağlık ekipleri ve polisten yardım talep ettiler. Onlar da başarılı olamayınca tesadüfen oradan geçen bir çilingirden yardım talep ettiler.
Bir esnaftan tornavida, tel gibi işte bizim kapı açmakta kullandığımız malzemelerden tedarik ettim.
Çilingirin araladığı camdan sürücünün yüzüne su püskürtmeleri işe yaradı. Zor da olsa gözlerini açan sürücü toplanan kalabalığı görünce ayaklandı.
Kapının üst tarafından su püskürtüyorlar yüzüne ama yok, bir türlü kendini toparlayamıyordu, gelemiyordu. Açtıktan sonra da zaten uyuyorum. Yani niye rahatsız ediyorsunuz dedi.
İstanbul'dan beri saatlerdir direksiyon başında olduğu için yorulan sürücü uyandırılmaktan rahatsız olmuştu. Trafik güvenliğini tehlikeye attığı için ceza yazılmasının ardından böyle uzaklaştı.